Merhaba arkadaşlar. Gökçe'nin Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kozalak şurubu değil, kozalağın kendisinden nasıl harika bir şifa deposu yapılır onun tarifini vereceğim arkadaşlar. Bunu yapmak için ilk olarak tabii ki de kozalağa ihtiyacımız vardı. Biz de kozalak toplamak için bugün dağlara çıktık arkadaşlar. Bol oksijenli, tertemiz, kesinlikle egzoz dumanı olmayan bir yerden kozalak toplamak istedik. Şu an bulunduğum yer Konya'nın Seydişehir ilçesine bağlı Cennet Dağı arkadaşlar. Bayağı bir yüksekteyiz. Sizlere birazdan ne kadar yüksekte olduğumuzu göstereceğim. Şu anda bulunduğum yüksekliği sizlere göstermek için şöyle kameramı zoom yapacağım arkadaşlar. Karşıda görmüş olduğunuz beyaz kare kare yerler köy. Bakın karşıda dağın yanında görünen beyaz yerler bir köye ait. Ben şu an ne kadar yüksekte olduğumu sizlere anlatabilmek için bu şekilde yaklaştırdım. Bayağı yüksek bir dağın tepesindeyim şu anda. Bulunduğum yerdeki çam ağaçlarından taze kozalak toplayacağım arkadaşlar. Benim yapacağım kozalak şurup olmayacak. Bunu baştan söyleyeyim. Her zaman yapmış olduğumuz kozalak şurubundan çok farklı. Çünkü ben bu sefer kozalağın kendisini püre haline getireceğim arkadaşlar. Ben geçen sene de kozalak şurubu yapmıştım. Benim kızım ve oğlum bronşit hastası. İnanın geçen sene çok şükür bir kere bile hastalanmadılar. Ben kesinlikle sizlere tavsiye ediyorum. Bu güzel şifalı üründen hepiniz faydalanın. Ben şimdi kozalak püresinin tarifini vereceğim bu videomda. Kozalağı nereden topladığımı sizlere şöyle bir göstermek istedim.
Basketbol potası yapacağım hadi. Ben şuraya bakacağım, sen oraya bak. Hayır.
Nefes darlığı çeken, özellikle de astım, bronşit, koah gibi hastalıklara sahip olan insanlar için kozalağın bir şifa deposu olduğunu tüm doktorlar söylüyor arkadaşlar. Son yıllarda da kozalak şurubu popüler bir tarif haline geldi. Ben onu da yaptım. İnşallah onun da bir gün sizlerle tarifini paylaşırım. Ama ben bu videomda sizlere kozalağın püresini yapacağım arkadaşlar. Yani direkt şurubunu değil de kozalağın kendisini tüketmiş olacağız. Benim topladığım kozalaklar zeytinden biraz daha büyük. Daha yeni çıkmışlar çiçeğin içinden. Bakın dalların ucunda kozalaklar görünüyor.
Eski kozalaklar rüzgarla beraber yere düşerken yerine yeni tazeleri çıkıyor arkadaşlar. Zeytinden biraz daha büyük boyuttalar şu anda. Elimin içinde de göreceksiniz. Bakın böyle çiçeğinin içinde yeni çıkmış yeşil yeşil kozalaklar. Eğer sizin topladığınız ya da yapacağınız kozalak rengi yeşilse aynı tarifi yapabilirsiniz. Ama rengi kırmızıya döndüyse bu tarifi yerine şurubunu yapın arkadaşlar. Çünkü benim yapacağım püre sadece taze kozalakla yapılan bir tarif. Kızım da bana yardım ediyor arkadaşlar kozalak toplamamda. Çocuklarla beraber toplayabildiğimiz kadar kozalak topladık sizlere tarifini paylaşabilmek için. Toplamış olduğum kozalakları üç dört kere sudan geçirdim arkadaşlar. Tamamen tozundan arındırdım ve tenceremin içine aldım. Kozalakları yıkadıktan sonra üstüne on beş litre su ekledim ben. İçine birkaç dal da böyle dikenli yerlerinden attım. Onların da şifası yapacağım pürenin içine geçsin diye arkadaşlar. Kozalak şurubu yaparken de püresini yaparken de arkadaşlar içine bol miktarda su ekleyin. Bakın benim kullandığım kozalaklar yaklaşık üç kilo kadardı. Üstüne on beş litre su ekledim ben. Ve o sudan ne kadar az kaldığını videomun ilerleyen kısımlarında da zaten göreceksiniz. Kozalağı kaynatmamızın çok uzun sürmesinden dolayı kozalaklarımıza eklediğimiz su buharlaşıp yok oluyor. Üstüne defalarca da su eklemek istemiyorum ben. Hani ilk kaynamasındaki özünün, lezzetinin ve şifasının suyun içinde kalmasını istiyorum. Kozalağımız kaynarken şöyle bir etrafı göstereyim arkadaşlar size. Bulunduğumuz bölge endemik bitkiler açısından oldukça zengin bir bölgedir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kozalaklarımıza geri dönelim. Şimdi gördüğünüz gibi suyunu çekmişler. on beş litreden neredeyse bir iki litre kadar su kalmış. Ben o suyuyla beraber kozalağı eve getirdim arkadaşlar. Oraya görmüş olduğunuz bu delikli stilimi götürmeyi unutmuşum. O yüzden orada tamamlayamadım. Şimdi de eve, eve geldik. Evdeyiz şu anda. Ben kozalaklarımı püre oluncaya kadar kaynattım. İçinde başka hiçbir su kullanmadım arkadaşlar. Tamamen ilk dökmüş olduğum on beş litreden ibaret şu an görmüş olduğunuz su.
Şimdi onları elimle böyle püre haline getirip ezeceğim arkadaşlar. İçinde bakın bembeyaz sütü çıkıyor, kozalak sütü. Zaten pişerken hamur gibi oluyorlar. Bunu sizler de gözlemleyeceksiniz. Kozalaklar çok taze olduğu için içindeki sütü bırakıyorlar da diyebilirim sizlere. Şöyle dikenli kısımları elinize geliyorsa onları içinden alın. Sonra elinizle ezerek benim yaptığım gibi püre haline getirin arkadaşlar. Tencerenin tamamı bitene kadar ben bu işlemi tekrarlayacağım arkadaşlar. Bütün kozalaklarımı bu şekilde iyice suyunu sıkarak fosasını alacağım. Suyunu da bu şekilde tenceremin içine aldım. Bakın kozalağın kendi püresi aslında şu an tenceremde duran. Üstüne iki yüz elli mililitrelik bir bardakla da şeker ekledim arkadaşlar. Yoksa çocuklara içirmemiz mümkün değil. Çünkü gerçekten çok acı bir tadı var. Ancak şeker atarsak çocuklara birer tatlı kaşığı yedirebiliriz. Ben geçen sene öyle yaptım arkadaşlar. Küçük oğlum da severek, yani beni yormayarak kozalak şurubundan faydalandı. Görünürde tam bir mercimek çorbası gibi olsa da aslında bu tam bir şifa deposu arkadaşlar. Kozalağın kendisi. İki tane beş yüz mililitrelik kavanozumu tam olarak doldurdu yapmış olduğum kozalak püresi. Ve bu şekilde ben kaldırıyorum. İkisini de ağzını vakumlandırdım. İnşallah kışın tüketmek üzere arkadaşlar buzdolabıma koyacağım. Evet arkadaşlar, kozalak püresi tarifim bu kadardı. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet şifa olsun arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.